Taksim'den şimdi Beşiktaş'a ineceğiz. İstanbul Beşiktaş'ta sıra dışı bir hamsi şöleni vardı. Sıra dışı diyoruz çünkü bu sefer hamsiyi pişirmeden çiğ yediler.
Beşiktaş'ta Hamsi Festivali yapıldı. Ancak bu festival çok farklıydı. Çünkü bu kez hamsi çiğ çiğ yendi.
2 dakika yeterli mi Sayın Başkan? 2 dakika.
İddialı mısın?
İddialıyım, birinci olacağım.
Kaç tane yersin?
Hepsini yerim.
15 tane.
Evet.
O kadar mı?
Yani daha koyarlarsa hepsini yerim.
Siz kaç tane yersiniz?
20 tane.
İddialıyız. Siz hanımefendi kaç tane yersiniz?
Ben herhalde 15 yiyeceğim.
Ama 20 diyor beyefendi.
Ay yok, yiyemem o kadar.
Kahvaltıda bile hamsi yeriz diyen Sinoplular oldukça iddialı. Öyle ki bu iddialarını yarışmaya taşıdılar ve 2 dakika içinde en fazla çiğ hamsi yiyen kişi bir haftalık Sinop tatili kazanacak.
Yarışmanın birincisi Kastamonulu Zeliha Çamlıtepe oldu.
Ben biraz daha yerim yani. Daha da çok yerim. Daha o kadar da olsa yerdim yani.
Yarışma balık yemeye dikkat çekmek için yapılan bir etkinlikti. Bunun yanı sıra festivalde 5000 kişiye 5 ton hamsi ikram edildi.
Yağmur çamur demediler, hamsi şenliğine koştular. Sinop hamsisinin tadına bakmak isteyen İstanbullu Karadenizliler soluğu Beşiktaş'taki Hamsi Festivali'nde aldı. Hamsi yemeye mi geldiniz?
Evet, hamsi yemeye geldik ama sıradan bir türlü giremiyoruz içeriye.
Hamsi sırası mı bekliyorsunuz?
Evet efendim.
Ne zamandır bekliyorsunuz?
Valla 1,5 saat oluyor.
Nereden geldiniz?
Amerika.
Amerika'dan. Hamsi yemeye.
Yok canım. Yalnız tabii hamsi de dahil.
Sinop'un hamsisi daha mı güzel?
Tabii mükemmel. Karadeniz hamsisi yani.
Siz nerelisiniz?
Orduluyum.
Balığın taze olduğunu nasıl anlayacağız?
Taze olduğunu anlamak için yiyeceksin, anlayacaksın.
Çok mutlu gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim. Sinopluyum, mutluyum.
Neden?
Sinoplu olmak ayrıcalıktır.
Buyurun tadına bakın, biz de merak ediyoruz. Nasıl?
Güzel, Sinop tatlısı.
Güneş Sigorta, ekonomi.